Bugün Ninja Kaplumbağalı cips deniyoruz. Şok marketten aldım şöyle. Abime falan kaptırdım. Güzel. Güzel diyor bakalım. Buna ayak sandı elmiş. Tamam. Eldir inşallah. Bunun tadı adını bilmedim, marka var, ona benziyor. Sadece cips versiyonu şöyle. Bunun bir tane daha serisi gelecek arkadaşlar. Bir dahakinde Sünger Bob'lusunu deneyeceğim. Naruto'lusunu biliyorum maalesef. Baharat sevenler için güzel. Yani baharat seven insan cips de yer. Anladın mı? Oy, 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 oy. Arkadaşlar. Sünnetleme yaptık reis. Pizza diyor. Ne diyor? Pizza tatlı diyor herhalde. Pizza yazıyor orada. Çıkardım herhalde. Diğer türlü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.